Ama biz her zaman her zaman Erzincan hesabını yapıyoruz yani.
En son okuyayım abi.
Değil mi?
Öyle mi?
Tabii repertuarımıza her programda iki tane türkü alıyoruz yani.
Yani ben de dedim hani hani şöyle
Abi zaten ben de Erzincan'ı çok seviyorum.
E, e.
Fethi abi dedim şöyle olsun yani. Baktım üç kişi dört kişiyiz abi. Herkes Malatya okudu. Bir Malatya'da benden gelsin dedim. Malatya'ya selamlar olsun.
Ağzına yüreğine sağlık.
Ağzına sağlık.
Eyvallah,
Teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Evet Bayram abi.
Evet, aramızda demiştik Haydar Alçık var.
Evet.
Değerli yönetmen, değerli klip yönetmenimiz.
Ağzına sağlık. Eyvallah abi.
Ayrıca de benim klibimin e, yönetmeni Kayseri Şek açtı klibini biliyorsun yaptı.
Evet. Biliyorum, biliyorum. Bir de asker türküsü.
O zaman sen anons et abi.
Değerli dostum, değerli hemşerim Haydar Alçık diyoruz o zaman.
Çekemem gurbet kahrını, aldı gitti bir yanımı. Sensiz yitirdim aklımı, deli oldum Malatyalım. Sensiz yitirdim aklımı, deli oldum Malatyalım. Malatyalım, Malatyalım, kurban olsun sana canım. Yola çıktım geliyorum, bekle beni Malatyalım. Malatyalım, Malatyalım, kurban olsun sana canım. Yola çıktım geliyorum, bekle beni Malatyalım. Yola çıktım geliyorum ve bekle beni Malatyalım. Beydağın başına çıksam, çıkıp Malatya'ya baksam, sensiz burada olmaz akşam, geleceğim Malatyalım. Sensiz burada olmaz akşam, geleceğim Malatyalım.
Malatyalım, Malatyalım, kurban olsun sana canım. Yola çıktım geliyorum, bekle beni Malatyalım. Malatyalım, Malatyalım, kurban olsun sana canım. Yola çıktım geliyorum, bekle beni Malatyalım. Yola çıktım geliyorum ve bekle beni Malatyalım. Kırılsın çarkı feleğin, bırakmaz sana geleyim. Ben bu diyarı neyleyim, sen olmasan Malatyalım. Ben bu diyarı neyleyim, sen olmasan Malatyalım. Malatyalım, Malatyalım, kurban olsun sana canım. Yola çıktım geliyorum, bekle beni Malatyalım. Malatyalım, Malatyalım, kurban olsun sana canım. Yola çıktım geliyorum, bekle beni Malatyalım. Yola çıktım geliyorum ve bekle beni Malatyalım.
Bravo.
Abi ağzına yüreğine sağlık.
Ağzına yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Abi
Sayın rejim mikrofonu bir açar mısınız?
Evet, çok teşekkür ediyorum.
biz teşekkür ederiz.
Sevgili Fetih kardeşimle Bayram kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Bak abi abi diyor türkücü. Bak diyor bak türkücü diyor bak.
Sağ ol abi.
Abimiz türkücü diyor. Erzincanlım Erzincanlım.
Şimdi
Değil mi? Ha, burada mı söyleyelim? Tamam abi söyleyelim abi.
Söyleyeceğiz.
ben e, yedi yıldır program yapıyorum. altı senedir başka bir kanaldaydım.
Evet. E, güneş doğarken değil mi?
Şimdi başka bir kanaldayım.
Güneş doğarken.
Güneş doğarken bugün de saat yine yirmi iki otuzda, yarın on yedi otuzda. Programın dışında sanatçı kardeşlerime yaklaşık yüz ellinin üzerinde sanatçıya klip yaptım.
Evet.
Bunların içinde daha çok yakında birisine klip yaptım ki Nurettin Bay. Geldim Erzincan'ın Girlevik Şelalesi var yani. O şelaleden çektim ki Erzincan görünsün diye bir Erzincan türküsü. Aynı zamanda Erzincan'da Eşki Su diye bir yer var. otuz kilometre kare alan içinde yedi çeşit su çıkıyor. Ben orayı da geldim tanıttım. Yani Erzincan bana yabancı değil.
Yeterli mi? <laughs>
Aynı zamanda Erzincan'ın Erzincan'ın en büyük dükkanı da gene benim akrabam. İstanbul Ucuzluk Pazarı orada. Onlar da sağ olsunlar bize çok destekleri var. Erzincan'ı tanıttık tabii. Onlar inşallah buraya da sponsor olacaklar. Bu kanala da olacaklar.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çünkü Erzincan kanalı. Onlar da Erzincan'ın ekmeğini yediğine göre buraya destek verecekler inşallah.
Tamam.
Onlara da saygı selamlarımı gönderiyorum burada. Şimdi gelelim Fetih kardeşimin klibini de yeni bitirdik. İnşallah bu önümüzdeki haftadan itibaren yayına girecek.
Telefonumuz mu var? Pardon. Alo. Alo.
Alo.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nereden arıyorsunuz?
Ben Erzincan Pişkidar Köyü.
Hoş geldiniz. Erzincan'a burada selamlar olsun.
Olsun Pişkidar Köyü ve Tepecik Köyü bütün Erzincan halkına istiyorum. Umman kuşu.
Koma kuşu. Zamanımız el verirse inşallah okuyacağız.
Ne demek?
Vay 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 vay
Buyur.
Hayırlı akşamlar diliyoruz.
vay. Tam var ya. Allah Allah ya. Allah Allah ya.
Ne demek? Ne? Hep de damardan istiyorlar ya. Hep de damardan.
Yemin ediyorum var ya.
Evet tabii aynı zamanda köylü kardeşime de yine Malatya'nın Pötürge ilçesinde yirmi iki tane köyü gezdik beraber. Ona da üç tane klip yaptım. Onun kasetinin tamamı görüntülü olacak.
Aslında albümü şey
Önümüzdeki tabii seneler içerisinde artık araçlarında herkes böyle teyip ya da kaset kullan takacak, böyle izleyecek. Hem izleyecek hem de dinleyecek. Yoluna öyle gidecek. Köylü kardeşimizinkini öyle yapıyoruz inşallah.
sana te- teşekkür ediyoruz.
Bir bana klip çekmedi.
Sıra sana geldi.
İnşallah bir, bir Malatya güzeline çekeceğiz.
<laughs> Şimdi ona çektik, buna da çektik, sıra sana.
Malatya güzeline inşallah.
İnşallah senin de kasetlerini
İnşallah,
İnşallah.
yaparız.
inşallah, inşallah.
İnşallah.
Çiğ Köfteci Murat kardeşime de teşekkür ediyorum. Yine onun açılışını da çekmiştik, tanıtmıştık, yayınlamıştık.
Evet.
Buradan Can Erzincan'ımıza bu güzel kanalımız hayırlı uğurlu olsun. Ekranları başında, stüdyoda gelen herkese de selamlar olsun.
Eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
teşekkür ediyorum.
Çok biz de teşekkür ederiz. Sağ olasın. Sağ olasın abi.
Haydar abi çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz.
Evet.
Evet Bayram abi.
Zamanımız az kaldı. Senden bir kısa türkü dinleyelim.
Evet.
Çünkü on dakikamız varmış. Sonra final yapalım.
Evet.
Bize neler okuyacaksın bu akşam? Yine son.
O zaman ne okuyalım? Ee, biz bir Kürtçe okuyacak. Harım kuda harım kuda.
Tamam, güzel.